Merhabalar sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine güzel bir model anlatımını yapmak istiyorum. Model yine bildiğiniz bir model hanımlar. Hem burada 3 tane sipariş olarak yapmış olduğum bitmiş yazma var. Hem onları göstermek istiyorum. Hem de yine modelim sizlere daha pratik nasıl yapabilirsiniz, daha kolay nasıl yapabilirsiniz, bu bilgilerden de birazcık bahsetmek istiyorum. Umarım sizleri sıkmam arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi önümde 3 tane bitmiş yazma var. 2 tanesi aynı model, bir tanesi de şu farklı model. Bunun anlatımını yapacağım. Buradaki virüs oyamız hanımlar. Bir önceki paylaşımdaki videoda bunun anlatımını aynı bu yazmada yapmıştım. Aynısından 2 tane var müşterimin. Birisinin zemini siyah desenli, diğeri de yine bu şekilde Reyyan'ın orkide deseni. Hemen sizlere onun desenlerini de göstereyim. İster düz yazmaya ister desenli yazmayı yapabilirsiniz. Boncuklarını uydurup şöyle gördüğünüz gibi harika bir desenli yazma. Oyamda şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Şöyle bakın, gerçekten mükemmel bir oya diyebilirim. Ama çok ağır ilerliyor. Seyrek yaparsanız kesinlikle güzel durmuyor. Orantısını çok iyi ayarlamanız gerekiyor. Müşterimizin iki tane yazmasının modeli bu şekilde. Bir tanesi de yine Reyyan markanın orkide deseni hanımlar. Şöyle göstermek istiyorum. Gerçekten bu yazmanın rengi, modeli de şahane bir uyum olduğunu düşünüyorum. İçindeki renklerden şöyle boncuğunu uyarladım. Bakın boncuğumuz can canlı boncuktur. İçinde birkaç tane renk barındırıyordur. Bu renklerde yazmamızın içindeki rengine çok güzel bir uyum elde etmiştir. Bu da bir önceki paylaşımda anlatımı mevcut bu modelimizin. Gerçekten çok sipariş getiren modellerden de bir tanesi. Yazmalarım da ütülü hanımlar. Hemen katlayıp kaldırmak istiyorum. Çünkü tekrar ütü yapmak istemiyorum. Bu da Reyyan markanın kozalak deseni yazması. Şöyle hemen göstereyim. Bu da bitti. Taze ütüden çıktı ve sizlere anlatımını yapmak istediğim model. Yazmamızın deseni Reyyan markanın kozalak deseni, geçen seneki çıkan desendir. Bu yıllar önce de çıkmıştı. Tekrar yine basım oldu. Modelim de bu şekilde hanımlar. Şöyle göstereyim bakın. Modelimiz bu şekilde. Şimdi bunun sizlere daha detaylıca bir anlatımını yapmak istiyorum. Ne yaparsanız daha kolay örebilirsiniz. Hangi şişi kullandım, nasıl bir ip kullandım, bundan da bahsetmek istiyorum. Yazmamızın ana rengi hanımlar şöyle buğday rengi diyebilirim. Yazmamı şöyle katlayıp kenara bırakmak istiyorum. İp numaralarını vermek istiyorum. İpimiz, bak içindeki kullanmış olduğum kiremit tonu 748 altın başak.
Yazmamızın ana rengi, hemen onu da söyleyeyim sizlere. Harika bir uyuma sahip yazmamızın ana rengindeki ip numaramız Leylak markanın hanımlar 302 numaralı ipi. Şöyle göstereyim. Bakın 302 numaralı ipi harika bir uyum sağlıyor. Normalde Cenk'in buğday rengi vardır arkadaşlar. Buğday renginden bunun ana rengi bir tık açık. Onu da söylemiş olayım. Şimdi ben hemen o yazma bittiği için şöyle hemen aynı renkte yanımda bir yazma daha var. Kenarı da tığlanmış. Bununla size ilk başından ve nasıl başlamanız gerekiyor pratik yönlerini anlatacağım. Yazmamızın tığlaması iki zincirle tığlama olmalı hanımlar. Şimdi ben aparat olarak ne kullandım onu da göstereyim. Ben ikisini aynı anda götürdüm. Ama siz ikisini aynı anda beraber götürmek istemiyorsanız ne yapmanızı öneriyorum sizlere. İlmekler kalemden çıktığı zaman kesinlikle bozulma yapıyor. Bu da sizi çok zorlayacaktır. O yüzden kalem normal bir kalem değil bir de bu hanımlar. Normal bir kalemle ilmekler bayağı bir ince düşüyor, kısa düşüyor. Şöyle misina şiş öneriyorum sizlere. Oyanız bitene kadar misina şişte taktığınız zaman şuralara akıyor. İlmekler kesinlikle bozulma yapmıyor. Çok rahat edeceksiniz. Birçok kalem oyasında bunu kullanabilirsiniz. Bu model için hanımlar 8 numaralı da misina kullanabilirsiniz. 9 numarada misina kullanabilirsiniz. 7 numaralı misina şiş kalem ebatındadır. 8 numara kalem ebatından bir tık iridir. 9 numarada biraz daha ilmekleri iri olan bir boyuta sahiptir. Yani 8 numarada kullanabilirsiniz açıkçası. 9 varsa da 9'da kullanabilirsiniz. Onun ayarını siz kendiniz yaparsınız. Çünkü şöyle göstereyim. 7 ile yaptığınızda, normal bir kalemle yaptığınızda ilmekler kısa düşüyor hanımlar. O yüzden de hani çok kısa düşsün istemezseniz bu şekilde benim yaptığım gibi bir tık iri yapabilirsiniz. Şimdi hemen şunu şöyle kenara atıp sizlere modelimi fazla konuştum diyeceksiniz. Çünkü ama ne yapayım? Bu bilgiler de benden istenildiği için hanımlar mecburen konuşuyorum diyebilirim. 21 numaralı turp kullanıyorum. Ben şimdi misina şiş video açısında biraz beni zorlayacağı için şöyle kalemimi kullanacağım. Bu kalem normal bir kalem değil, söylemiştim. Bir tık daha iri olan kalemdir. Şimdi hemen sizleri daha fazla bekletmeden hızlıca iki tane gül yapsak yeterli gelir. Modelin anlatımını yapacağım. Şimdi hanımlar aralarda biz tığ zürafa yapıyoruz ya hani. Ya köşelere geldiğinizde onu sıklaştırmanız gerekecek köşelere dönerken. Şöyle hemen şöyle şuradan başlayayım. Nereden başlamak istiyorsanız hanımlar, ben genelde köşeye şöyle yakın yerden başlarım. Şimdi bunu model çekip bırakacağım için yazılı yerinden başlamıyorum. Bitiş ve başlangıç noktası yazılı yerine gelmesini de istemiyorum.
3 zincir çekiyorum. Şuradan bakın yandaki tığ battıya geçtim. Kaydırma yöntemiyle kapattım. 1 2 3 zincir çektim. Kaydırma yöntemiyle kapattım. Tığlamamda hanımlar 2 zincirli ama sık batılmış 2 zincir kesinlikle değil. Seyrek batılmış 2 zincir. 3 zincir çektim sıradaki tığ battısına. 3 zincir çektim sıradaki tığ battısına başladım. Burada 4 tane şu şekilde tığlamamı yaptıktan sonra 1 2 3 4 5 zincir çektim. Şöyle geri döndüm. İlk tığ battı içinden değil, diğerinden giriş yaptım. Kapattım. Bir zincir çektim. Şuradaki yapmış olduğum ilmeğin içinden giriş yaptım. Şimdi hemen ilmeğimi kalemime taktım. Buradan ilmeği aldım. Bakın kapattım. Kaleme taktım. İlmeği aldım. Kapattım. Kaleme taktım. Burada kalemimizi şimdi hanımlar 6 tane ilmek yapana kadar devam ettiriyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi 6 tane oldu ve hemen yine aynı yerden giriş yapıyorum. Buradan bakın giriş yaptım. 3 zincir çekiyoruz. Sıradaki tığ battısından kapattım. Kaydırma sistemiyle kapattım. Ama ben kaydırma sistemi nedir uğraşamam diyorsanız direkt normalde batabilirsiniz. Diyelim ki şunun gibi bakın. Bu şekilde de batabilirsiniz. Nasıl arzularsanız yani. Bunu neden kaydırma sistemiyle kapatıyorum? Ben çok böyle battığım yer belirgin olmaması için. 3 zincir çektim sıradakinden. 3 zincir çektim sıradaki tığ battıdan giriş yapıyorum. Arada bakalım 2 4 5 tane tığlama oldu şöyle. Arada 5 tığlama yapıyoruz. Bakın ama 1 2 3 4 5 tane yaptık. 1 2 3 zincir 5 zincir çektim. Şöyle geriye döndüm. Kapattım. Bir zincir çektim. Buradan ilmeğimi aldım. 6 tane ilmek yapıyoruz. Bakın ilmeği alıyorum buradan, kapattım, kaleme taktım. Direkt alıp kapatıyorum, kaleme takıyorum. Aldım, kapattım, kaleme taktım. Şimdi hemen sayalım. 6 tane olmuş. Ve buradan hanımlar bu şekilde 3 zincir çekiyorum. İlerliyorum. 3 zincir çektim, bu şekilde ilerledim. Tığım da takıldı. 3 zincir çektim. Buradan ilerledim. Şimdi şöyle hanımlar 2 tane yaptım burada. Şimdi üst kısmında başlayacağım. Bu yeterli gelir. Normalde bu arada 5 tane zürafa yaptım ya tığlama. Köşeye geldiğinizde onu 3 veya 4 yapın. Köşeniz gerdirmesin. Dönerken köşeniz muntazam olması için. Şimdi hemen bu başlangıç noktaları bu oyalarda çok çok önemli olduğu için hemenden başlama yerinden başlayalım. İpimizi bu şekilde tığıma sabitledim.
Kalemle de örerseniz hanımlar, şişle de örerseniz önce şöyle bir top ilmekleri çıkartıp bunu ördükten sonra diğerini çıkartın ki dipleri çok çabuk gevşiyor arkadaşlar. İlk ilmeğim bakın bu şekilde ilk ilmeğimi aldım. Bir iki zincir çektim. Aynı yerden battım. Şimdi bu ilmeğimi tığıma taktım. Sıradaki ilmeği aldım. Şuradakini şeyi çıkartalım hemen. Heh. Sıradaki ilmeği aldım bakın bu şekilde. İki zincir çektim. Bunun da yine içine batarak burada bir pipirik oluşturdum. Ben iki zincirle yapıyorum pimpirikleri kibar düşsün istediğim için. Buradaki iki ilmeği aldım. Sıradaki ilmeği de aldım. Bu şekilde kapattım. İki zincir çektim. Bir pimpiriğimizi oluşturuyoruz. Tekrar buradakilerin hepsini aldım. Sıradaki ilmeği aldım. İki zincir çektim. Kapattım. Hepsi ilmekleri aldım. Buradaki ilmekler dönerse düzelterek alalım. İki zincir çektim. Pimpiri yaptım. Buradaki ilmeğimi aldım ve sıradaki son ilmeğimizi de aldık. İki zincir çektim ve tamamlamış oldum. Tam ortaladığımız zaman istiyorsanız bir pimpiri daha fazla da yapabilirsiniz. İstiyorsanız direkt diğerine geçişte yapabilirsiniz. Yani direkt aralarda batabilirsiniz. Diyelim ki şöyle. Bu boşluğa geldiğinizde bir pimpiri daha fazladan yaparsınız. İstiyorsanız, istemiyorsanız yapmasanız oluyor. Ben mesela yapmadım. Ama diğerinde yapmayalım. Bunu da yaptık. Şimdi sıradaki bakın ilk ilmeğin arasından battım. İki zincir çektim. Aradan tekrar batıyorum. Pimpirik yaptım. Bütün ilmeklerin arasından yine tek tek batıyoruz. İki zincir çektik. Aynı aradan battık ve pimpiriğimizi yaptık. Sıradakine geçiş yaptık. İki zincir çektik ve battık. Sıradakine geçiş yaptık. İki zincir çekiyoruz. Aynı yerden pimpiri oluşturduk. Sıradakine batıyorum. Pimpirimi yaptım ve ilerledim. Şimdi arkadaşlar bakın arada iki tane zincir çekiyorum. Bu modeli sık olursa birbirine düşer. Ütülediğinizde kesinlikle seçkin durmaz. Öncelikle birkaç tane yapın. Aradaki el ayarınızı dengeleyin. Diyelim benim yaptığım aralık sizinkinde sık oluyorsa bir tık zürafayı yani tığlamayı bir tane daha fazlalaştırın. O şekilde ayarlayabilirsiniz. Sıradakine bu şekilde bakın geçiş yaptım. İki zincir çektim. Pimpirimi yaptım. İlmeği aldım. Sıradakini de aldım. İki zincir çektim. Buradan kapattım. Bakın bütün ilmekleri tığıma taktım. Sıradakini de taktım. İki zincir çektim. Kapattım. İlmekleri aldım tığıma.
2 zincir çektim. Pimpiri oluşturdum. Tekrar buradan bütün ilmekleri aldım, kapattım. 2 zincir çektim, tığlama oluşturdum. İlmeklerimi aldım, kapattım. 2 zincir çektim, tığlama yaptım. Burada ortada 2 tane pimpiri yaptım ya, ortaya gelince bir tane daha ek yaptım. Şimdi burada da yapmayalım. Bakalım nasıl olacak. 2 zincir çektim. Sıradaki araları hanımlar şimdi teker teker giriyoruz. Sıradakinden kapattık, pimpirimizi yaptık. Sıradakinden batıyoruz. Aslında örmüş olduğum yazmadan anlatacaktım. Dedim başlangıç noktası olarak anlatayım başka bir yazmada. Onu bitirip ütüledim. Size de bu yazmadan modeli göstermek istedim. Ve şimdi tamam oldu arkadaşlar. Şimdi bu modelimizi yaptık. Arada bakın pek de bir fark yok. Pimpiri yapılmışla yapılmamışın. Bu tarz modelleri bitirdikten sonra en önemli kısmı ütü kısmı hanımlar. Burası çok önemli. Bakın şu an oya bir şeye benzemiyor. Bu oyayı bitirdiğiniz zaman ben bunu kenara atayım sonra ütülerim diye bir şey düşünmeyin. Kesinlikle bitirdiğiniz an ütüleyin hanımlar. Çünkü ilmekler şekil alıyor. Bu tarz oyaları ben hiç inanın bekletmiyorum. Hemen bitirdiğim an ütülüyorum. Zaten de ben gerçekten bu işi çok severek yapıyorum. Hemen bittiğinde nasıl duracak çok merak ediyorum. Yani yıllardır da yapıyorum. Aynı modeli defalarca da yaptım. Ona rağmen hemen bitirip ütülemek istiyorum. Şimdi burada hanımlar modelimizi diyelim ki ördük, bitirdik, ütüledik. Ne yapıyoruz? El ütüsü yapıyoruz. Şöyle birazcık düzenledim bakın. Şu modelimi elimle bu şekilde düzenledim. Şimdi sonra geldim sıradakini de bu şekilde bakın düzenledim. Şöyle gördünüz sanırım bakın. Bu şekilde düzenledikten sonra hanımlar videoyu bir duraklatmışım. Hangi kısımda kaldıydım inanın bilmiyorum ama bir hatam olduysa da affola diyorum şimdikten. Elimizle bu şekilde düzenledik hanımlar. Düzenledikten sonra ne yapıyoruz? Kalkıyoruz, baskın güzel bir ütü yapıyoruz. Hem ön yüzünden yapıyoruz hem de arka yüzünden yapıyoruz. Şöyle bakın. Hem ön yüzünden hem de arka yüzünden baskın bir ütümüzü yaptığımızda şöyle ortaya çıkan bir güzellik olmuş oluyor. Mutlaka deneyin diyorum hanımlar. Gerçekten çok da sipariş getiren bir model diyebilirim. Şöyle nasıl tutsam bilemedim. Şöyle mi tutsam, yazmamın da açıkçası ütüsünü mahvetmiş bulunmaktayım.
Bakın arkadaşlar, modelimiz bu şekilde. Ay, ütüsü bozuldu bozulacak. Şöyle bir açayım. Sizlere yazmanın uyumunu da görmüş olun diye düşünüyorum. Bakın şöyle. Gerçekten harika bir duruşu yok mu arkadaşlar? Ben gerçekten bu modeli çok seviyorum. Çok severek örüyorum. Sizlerin de severek öreceğini düşünerek modelin anlatımını sizlere çekmek istedim. Şöyle bakın. Harika bir duruşa sahip. Kesinlikle denemelisiniz demiş olduğum modellerden bir tanesi. Modellerimin yakın çekimlerini Marifetli Kankiler Instagram hesabımdan, Marifetli Kankiler Facebook sayfamdan çok kolay bir şekilde ulaşabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınıza destek olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Bir başka videomda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun.